Karşıyaka Belediyesi Zübeyde Hanım Sosyal Tesisi açılışı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek'in katılımıyla gerçekleşti. Açılış törenine Zeybek'in yanı sıra Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal, İzmir Büyükşehir Belediyesi C H P Grup Başkan Vekili Altan İnanç, Gaziemir Belediye Başkanı Ünal Işık, Çiğli Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız, Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, C H P İzmir İl Yöneticileri, C H P İlçe Başkanları ve çok sayıda vatandaş katılım sağladı.
Bizim için belediyecilik sadece yol yapmak, bina dikmek değildir. Bizim için belediyecilik insanı yaşatmaktır. Kadını güçlendirmek, genci desteklemek, çınarlarımızı onurlandırmak, Atatürk'ün çocuklarını da geleceğe hazırlamaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetim anlayışının özü halkçı, toplumcu ve kamucu bir yönetim anlayışıdır. Belediyeciliği bilinenin dışında yeni alanlara taşımak gibi bir görev üstlendik. yüzde otuz sekiz aldığımız oylar yüzde kırk sekizlere, yüzde elli sekizlere kadar çıkan memnuniyetler gördük. Niye bunu yapıyoruz? Çünkü yapılan proje halk tarafından karşılık görüyor mu? Seçmende bir karşılığı var mı diye bakıyoruz. Kent lokantaları başlattık. Yurtlar dedik. Evde bakım hizmetleri dedik. Anne çocuk kart dedik. Öğrenci bursları dedik. Bir de ne görelim? New York'ta bir belediye başkanı otuz dört yaşında çıktı. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin halkçı toplumcu yönetim anlayışındaki sloganlarını aldı. Kısa süre içinde New York'ta ilk turda yüzde elliden fazla oyla belediye başkanı seçildi. İster silkeleme adı altında belediyelerimizi mali anlamda zora soksunlar, ister hukuki anlamda yetkilerini daraltsınlar. Bizim bu kamucu ve toplumcu yönetim anlayışımızın karşılık bulmaya devam edecektir. Göreceksiniz bu yönetim anlayışı sadece ülkemizde değil, dünyada ve Avrupa'da da içinde bulundukları çıkmazdan sol ve sosyal demokrat partilerin de çıkışına önemli bir rol oynayacaktır.